Karahacı Musa Mahallesi Ekşioğlu sitesinde oturan uzman çavuş Mustafa Can'la eşi tarafından evde ölü bulundu. Silahla vurularak öldüğü belirlenen uzman çavuşun ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı. Olay Gümüşova ilçesi Pazarcık köyünde meydana geldi. Alınan bilgiye göre F K isimli genç kızın koluna iddiaya göre yorgun mermi isabet etti. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbarla bölgeye ambulans ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından genç kızı Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Jandarma ekipleri de olayla ilgili inceleme başlattı. Alınan bilgilere göre Kaynaşlı ilçesi Yeşiltepe köyünde Pat Pat adı verilen tarım aracı devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralanan şahsı ambulansla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırarak tedavi altına aldı. Kazayla ilgili jandarma ekipleri inceleme başlattı. Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün dere yüzeyinde ve etrafında oluşan tabakanın yanı sıra mevsimsel yağışlardan kaynaklı dere tabanında biriken atıklar kaldırılarak temizlenmesine yönelik çalışmaları sürüyor. Geçtiğimiz günlerde başlayan ve her yıl rutin olarak gerçekleştirilen dere temizlik çalışmaları dahilinde Asar Deresi'nin dere içerisinde biriken atıkları kaldırıldı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleriyle koordineli şekilde sürdürülen çalışmalarda ayrıca dere yürüyüş alanları üzerinde oluşan yabani ağaç ve otların temizlikleri de gerçekleştirildi. Düzce Emniyet Müdürlüğü Asayiş ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince aranan şahıslara yönelik şafak vakti düzenlenen operasyonda üç kişi yakalandı. Silahlı terör örgütü FETÖ-P D Y'ye üye olmak suçundan altı yıl üç ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs, bir yıl on üç ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs ve silahla tehdit edip gasp suçlarından dört yıl on bir ay yirmi iki gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıslar yakalandı. Şahıslar cezaevine teslim edilirken şok operasyonların kent genelinde devam edeceği belirtildi.
Son dönemlerde tekstil ürünlerinin fabrikasyona geçmesi ve sentetik ürünlerin yaygınlaşmasıyla özellikle hassas ciltli bireylerde çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor. Naylon bazlı ürünler ve kimyasal boyalar sebebiyle bebeklerle birlikte kadınların cilt şikayetlerinde de artış yaşanıyor. Piyasada var olan ürünlerin cilt rahatsızlıklarını arttırdığını fark eden giyim endüstrisi öğretmeni Zeynep Dinç de kendi markasını oluşturarak organik ürünler üretmeye başladı. Dinç, bebekler için battaniyeden pançoya, kadınlar içinse pareodan bornoza kadar çeşitli ürünler üreterek tüketiciyle buluşturuyor.
Aslında şu an pançomuzun pervazını ve kapşonunu tasarım atölyesi olarak geçiyor atölyemin ismi. Organik kumaşlarla bebeklere ve yetişkinlere ürünler üretiyorum. Özel tasarımlar yapıyorum. Bu mesleğe başlarken de zaten Gazi Üniversitesi Giyim Endüstrisi Öğretmenliği bölümünden mezun olduğum için bir altyapım vardı. Daha önce de modelist olarak çalıştım. Kendi mesleğimi icra edebileceğim, kendi markamı yaratabileceğim bir hayalim vardı. Çocuğumu da büyüttükten sonra böyle bir fırsat geçti elime. Ben de özellikle bebekler için çok zor bulduğumuz organik kumaşlarla tasarımlar yapmaya başladım. Aynı zamanda yetişkinler için de yine tasarımlar yapıyoruz. Organik, yüzde yüz organik pamuk kumaşlarla yapılan birçok farklı ürünler üretiyorum. Daha sağlıklı yaşamak, cildimize dost ürünler, bebeklerin cildi çok hassas, özellikle gittikçe alerjik bünyelerin arttığı bir e, sağlık e, sorunlarını yaşadığımız bir döneme giriyoruz. Bununla birlikte e, organik kumaşlar e, bizim cildimize dost, işte organik boyalar, organik pamukla üretilen, ilaçlamaların olmadığı e, üretimlerde e, üretilen kumaşlar bunlar. Bu yüzden de daha sağlıklı kumaşlar. E, piyasada da bu kumaşlara ulaşmak çok zor. Bu böyle bir açık fark ettim. Ben de bu kumaşlarla ilgili çalışmalar yapmak istedim. E, aynı zamanda yetişkinlerin e, taleplerine göre işte yine e, su emiciliği çok yüksek kumaşlar olduğu için e, bornoz, e, yine pançolar, özellikle işte e, bu denizden çıktıktan sonra su emiciliği yüksek olduğundan dolayı e, pareo olarak kullanılabilen, yetişkinler için, çocuklar için e, panço olarak kullanılabilen ürünler ürettim yine.
Peki organik kumaş nasıl anlaşılır? Bir anlama modeli şekli var mıdır?
E, şimdi zaten kumaşlarımızı hani e, bu konuyu bilmeyenler için bile dokunduğunda fark edilebilen yüzeyleri var. Ama onun dışında biz e, toptancılarımızdan organik sertifikası talep ediyoruz. Doku olarak zaten birçok fark var. Yan yana koyduğunuzda fark edebilirsiniz. Sentetik asla kullanılmıyor. E, yüzde yüz pamuk ürünler. Aynı zamanda e, boyar maddelerinin, işte kimyasal uygulamaların olmadığı kumaşlar bunlar.
Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri şehir merkezinin ara sokaklarında uygulama gerçekleştirdi. Üç farklı noktada yaklaşık iki saat süren uygulamalarda yüz doksan altı motosiklet kontrol edildi. Uygulama noktalarından kaçmaya çalışan sürücülerse motosikletli trafik polislerinin kovalamacası sonrasında yakalanarak tekrar uygulama noktalarına getirildi. Bu çerçevede yetersiz ehliyetle motosiklet kullanan, ehliyetsiz motosiklet kullanan, kask takmadan motosiklet kullanan, plakasız motosikletle dolaşan ve polisin dur ihtarlarına uymayan toplamda altmış dört motosiklet sürücüsüne doksan bir bin yüz yedi lira idari para cezası kesildi.
Bak zorluk çıkarmayan birine zorluk çıkartıyor dediğin zaman iş değişiyor. İki. Bak iki, iki. Ya evlat istiyor, yalan konuşuyor dediğin zaman işte ben yalan...
Edirne, Konya, kırk dört, çift sıfır, altı, Bolu, dokuz yüz seksen beş.
Kaçmayan birine zorluk çıkardı denmez. İki. Yalan söylemeyen birine yalan söyledi denilmez. İki.
Ben anlatabilir miyim konuyu? Ben sıkıntı yok ya. Araç bulunmamak. Yok orada da yok. Buradaki dosyada da yok yani. Aynen öyle.
Polisi
Problem yok. Polis sen kural odur tamam.
Sen işte görevini yapacaksın.
Tamam.
Ceza, ceza keseceksin.
Plakanız var mı?
seksen bir A D altı yüz on sekiz kırk plaka.
Gelsin o bayağı da plakası gelecek. Şey, plaka yok. Ben biliyorum onu. Gel. Şöyle
Bak, ha, şeyi kırıldı diye düşündüm.
Ama beyefendi ben sizi her gün görüyorum.
Bak abi görüyor musun?
İyi valla bakıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kaskı da yok.
Kaçtı.
Kaçtık bu? Kaç? ellilik mi? Yok, yüz on dört. Evet, sen bunu kullanamazsın.
Şanlıurfa'dan İstanbul'a aile ziyaretinden dönenleri taşıyan Salih Sezer idaresindeki otuz dört L K doksan dokuz yetmiş yedi plakalı panelvan Anadolu Otoyolu'nda Gölyaka gişelerine yaklaşık iki kilometre kala kontrolden çıktı. Emniyet şeridinin yan kısmındaki bariyerlere birkaç kez çarparak durabilen panelvanda yolcu olarak bulunan E A, Hülya Ateş ve Zeliha Sezer yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis, sağlık ve karayolları ekipleri sevk edildi. Otoyolun emniyet şeridi dubalarla çevrildikten sonra yaralılara ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından kaza yerinde yapıldı. Ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırılan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Diğer yandan sürücü Salih Sezer'in şeker hastası olduğu ve kaza anında rahatsızlandığı öğrenildi. Hanlıköy Mahallesi Yanyol Caddesi üzerinde meydana gelen kazada A K idaresindeki elli dört A H J üç yüz doksan plakalı otomobille ismi henüz öğrenilemeyen bisikletli çarpıştı. Meydana gelen kazada bisiklet sürücüsü kanlar içerisinde yerde kalırken durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri bisiklet sürücüsünün hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından bisiklet sürücüsünün cansız bedeni Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk kampüsündeki morga kaldırıldı. Meydana gelen kazaya ilişkin inceleme başlatan polis ekipleri otomobil sürücüsünü gözaltına aldı.
Edinilen bilgiye göre Ağaççılar Köyü'nde ormanlık alandan traktörüne odun yükleyen İsmail Kılınç eve gitmek için yola çıktı. Kılıç'ın direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araç on beş metre yükseklikten uçuruma yuvarlandı. Olayı gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri traktörün altında kalan Kılıç'ı kurtarmak için çalışma başlattı. İtfaiye ekiplerinin halatla traktörü kaldırması neticesinde kurtarılan sürücü ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. İsmail Kılınç'ın Kıbrıs gazisi olduğu öğrenildi.
Çünkü az önce oradan duman çıktı.
Duman çıktı ya.
Dinamanı, dinamanı oradan kesiver. Dikkat edin bak, burada düşüyor.
Cumhuriyet Mahallesi Atık Sokak'ta bulunan binada meydana gelen olayda vakaya müdahale etmek için adrese gelen sağlık ekibi binanın asansörünün bozulması neticesinde mahsur kaldı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine giden ekipler sağlık ekibini kurtarmak için dakikalarca mücadele verdi. Uzun uğraşlar neticesinde sağlık ekipleri bulundukları yerden kurtarılırken o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntülerde itfaiye ekibinin asansörden kurtarılma çalışması ve yüz on iki acil servis ambulans ekibinin kurtarılması yer alıyor.
İçeride de var mı? Aynen. Versin bir tanesini. Abi şuradan şey. Aşağıya gevşetsin, kapıyı çarpıyor istersen. Şimdi eğil
Kurtarma, oyun hakkında. İpleri dolanan çocuk.
Tamam, burası da şey. Evet.
Biz şurada kenarda oturuyorduk. Birdenbire çığlıkları gördük. Bir genç kız on sekiz yaşında hemen hemen. Kardeşiyle birlikte batıp çıktığını fark ettik biz. Fark ettiğimizde o tarafa doğru koştuk. Bir şey yapabilir miyiz diye düşündük. Normalinde atlayalım falan diye düşündük ama dalgalar o kadar yüksekti ki atlanacak gibi değil. Zaten kız çığlık attı. Attığı sıralarda biz koşana kadar çocuk batıp çıkmaya başladı. Batıp çıktığında da kızcağız artık gücünü kaybedince çocuk gitti. Gidince de ablası geri yüzmeye başladı. O arada birisi atladı, elinde böyle uzun can kurtaranların olduğu simit vardı.
Can kurtaran
Ama o zamana kadar zaten kız hemen hemen kıyıya varmıştı.
kenara çekelim.
Ondan sonra da zaten ekip geldi falan. Şimdi de hala aramalar devam ediyor.
Bir saniye geçti.
Bir saati geçti. Hala aranıyor. Dört kişi girdiler.
Dört kişi girdi.
İkisi kurtuldu.
İkisi daha
İkisi geri döndü. İkisi orada mücadele etti kız. Bayağı bir mücadele etti. Bir beş dakikaya, altı dakikaya yakın mücadele etti. Ondan sonra çocuk elinden kaydı gitti yani.
Gerede ilçesi Avşar Yaylası ormanlık alanda saat on iki sıralarında yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangının büyümesi üzerine Kastamonu, Kütahya, Marmaris, Bursa, Edirne, Antalya, Ankara, İstanbul başta olmak üzere birçok şehirden toplam on sekiz helikopter, iki uçak, kırk iki arazöz ve iki dozer bölgeye sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler havadan ve karadan yangına müdahale etti. Dumanların gökyüzünü kapladığı yangın drone'la havadan da görüntülendi. Yangın bölgesinde bulunan göletten su almak için helikopterlerin sıra beklediği görüldü. Yangının çıktığı bölgeye Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Veysel Tiryaki, Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Orman Bölge Müdürü Mahmut Şentürk ve AFAD İl Müdürü Cengiz Çavuş da gelerek çalışmaları yerinde takip etti.
Gerede ilçesi Afşar Yaylası ormanlık alanda dün saat on iki sıralarında yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangının büyümesi üzerine Kastamonu, Kütahya, Marmaris, Bursa, Edirne, Antalya, Ankara ve İstanbul başta olmak üzere birçok şehirden toplam on dört helikopter, iki uçak, kırk beş arazöz, beş dozer, iki greyder, kepçe, on iki su ikmal aracı, itfaiye, UMKE ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler havadan ve karadan yangına müdahale etti. Ekiplerin uzun uğraşları neticesinde yirmi iki saatin ardından yangın kontrol altına alındı. Ekiplerin bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor.
Yaklaşık on sekiz dakika sonra da yangına müdahale edilmiştir. An itibarıyla on iki helikopter, kırktan fazla, kırk iki arazöz, yaklaşık dört yüz iş gücüyle ve diğer, e, orm-, ormanın dışında da diğer kamu ve kurum ve kuruluşlarının itfaiye araçları, e, su tankerleri ve diğer, e, araçlarla birlikte yangına müdahale edilmiştir. An itibariyle kontrol altında denilemez. Ancak yangının ateşi söndürülmüş durumdadır. Şu anda bir kısım bölgenin bir kısmında soğutma çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi hava araçları şu anda, e, hala bölgeyi dövmeye devam ediyor. E, ümit ediyoruz akşam saatlerine kalmadan, e, yangın söndürülmüştür, kontrol altına alınmıştır diye bu müjdeyi vermek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün on iki sularında Gerede ilçemizin Avşarlar Yaylası'nda E, yangın çıktı. Bu yangına e, Orman Bakanlığı'nın bütün bölge müdürlüğü, işletme müdürlükleri, AFAD İl Müdürlüğü, e, itfaiyeler, bölgedeki itfaiyeler, çevre illerdeki itfaiyeler e, müdahale için geldi. Hemen yakınımızda bir yangın söndürme göleti var. O göletten de su alarak e, yangına müdahale ediliyor. Şu anda kısmi kontrol altına alındı denebilir. Yani tam net olmamakla beraber e, kırk hektar civarında bir alanın etkilendiğini düşünüyoruz.
Düzce'de hava sıcaklıkları artmaya devam ediyor. Yığılca'da bir grup genç de hava sıcaklıklarından bunaldığı için Çamlısu Köyü içerisinde bulunan Karagöl Şelalesi'nin yolunu tutuyor. Karagöl adını aldığı şelalenin döküldüğü ve göl oluşan bölgede gençlerin doyasıya eğlenceli anları kameralara böyle yansıdı. Bolu Muhtarlar Derneği ve Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu organizasyonunda düzenlenen Şampiyon Köyler Ligi futbol turnuvası tamamlandı. Bu yıl ikincisi düzenlenen turnuva maçındaki mücadele ve heyecan profesyonel ligleri aratmadı. Maç saatlerinde Karaçayır bölgesine akın ederek takımlarını destekleyen seyircilerin sayısı ise profesyonel liglerde mücadele eden kimi takımlardan daha fazla olduğu belirtildi. Turnuvanın final maçında Banaz Köyü ile Alıçören Köyü karşı karşıya geldi. Final maçında tribünde yer bulamayan seyircilerin bazıları tellere ve ağaçlara çıkarak maçları izledi. Final maçında karşılaşmayı bir sıfır kazanan Banaz Köyü şampiyon olurken Alıçören Köyü ikinci, Örencik Köyü üçüncü oldu. Tekkedere Köyü'nün dördüncü olduğu Şampiyon Köyler Futbol Turnuvası'nda ödülleri karşılaşmayı izleyen siyasiler ve il protokolü verdi. Şampiyon Banaz Köyü futbol takımı maç sonunda büyük sevinç yaşarken şampiyonluğu meşalelerle doyasıya kutladılar.
Geyikler! Geyikler! Geyikler!
Gel, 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 gel. Ee, hayırlı olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum.
Sayın Valim, burada bekliyoruz. Protokolün değerli üyeleri, sizi de buraya alalım. Gençler şöyle bir fotoğraf çekelim.
Kapat beni.
Şöyle gençler bir açık tutalım şöyle. Muhtarlarımız, bu işin emektarları, sizi de bekliyoruz.